Kürşat'ın videolarını izleyeceğim. Hadi başlayalım. Hadi. Hadi be koşuyorum, başlıyoruz. Allah belanı vermesin. Şarj azsa az yani. Niye haber veriyorsun ki? Sanki seni alakadar ediyor. Allah Allah. Çıldırmış ya. Neyse hadi. Kürşat'ın rastgele videolarını izleyeceğim. Yani rastgele sırayla bakacağım. Lokum Mapping en son videosu zaten biliyordum. Bunu da izlemiştim. Hepsini izledim ama yani. Yalnız bu çocuk sanki, bu çocuğun boyu sanki benden uzun yani. Öyle görünüyor. Ama yaşı aynı yani. Bin defa <laughs> söyledim yaşı aynı diye. Old Bonnie'nin sesi. Bu çok komik ya. Oğlum neden dislike atmışım ben ya? Allah Allah. Tamam bir çıkayım. Bir dakika, tamam. Abicim çık ha. Old Chica'nın sesi. Abi her şeye dislike atıyorum ya. Ne yaptığınızı görmeniz lazım. Bakın şimdi. Böyle bir dans yapıyorum. Kamerayı bayağı bir büyütmüşüm yalnız. Bu kısma koysam olur mu ya? Bilmiyorum. Nerede olsun? Şu alt köşede olsun. Roblox var 95 kaçıncı bölüm? Oha!
Bugün sizinle birlikte
Benim videomun dakikasını geçiyor ya. Hayır hayır asla. Heh, buna da dislike atmamış olayım yani. Zaten.
Benim video çalma yazmışım.
Windows Vista gerçekten çok güzel ve zamanının ötesinde bir işletim sistemi.
Aslında izlenecek bir şey yok. Aslında ben bunu izlemiştim yani ama Kürşat'ın videosundan değil, yani Kürşat'ın kanalından değil. Bunun kanalı Neklatek zaten. Neklatek'i bayağı bir izliyorumdur. Hatta isterseniz bazı videolarını da göstereyim size.
Şimdi moderatör
Bakın Neklatek yazayım. Neklatek mesela Windows XP Starter yazayım. XP Starter mesela diyelim yani. Aslında daha da fazlasını biliyorum. Mesela Windows kurulumlarının birçoğunu izledim. Windows XP Starter Edition'a başlarken fare. Hadi. Daha doğrusu Neklatek'in videolarını izliyorum olsun yani.
Klavye gibi fare de bilgisayar ekranındaki öğelerle etkileşimde bulunmanızı sağlar. Fare elinize tam oturmalı ve bileğiniz hafifçe masaya değmelidir. Fareyi elinizle masada hareket ettirirken ekrandaki okun da aynı yönde hareket ettiğini göreceksiniz. Bu oka imleç denir. Normal bir farenin bir sol düğmesi ve bir de sağ düğmesi vardır. Çoğu kimse sol düğmeyi asıl fare düğmesi olarak bilir. İmleci bilgisayar ekranında rahatça hareket ettirir duruma geldikten sonra bilgisayarınızla etkileşimde bulunmak için farenizi kullanarak yapacağınız 4 ana hareket vardır. Tıklatma farenizle en sık gerçekleştireceğiniz eylemdir. Doğru tıklatmak için bileğinizi sabit tutarken asıl fare düğmesine hızla basıp serbest bırakın. Diğer bir fare eylemi de çift tıklatmadır. Dosyaları, programları ve diğer öğeleri açmak için farenizi çift tıklatmanız gerekir.
Evet.
Çift tıklatmak için asıl fare düğmesine
Benim bilgisayarım... Eğer bir defa tıklarsanız yalnızca ismini değiştirebiliyorsunuz.
hızlı bir şekilde iki kez basın ve serbest bırakın. İki tıklatma arasında duraklamamaya dikkat edin. Yoksa bilgisayar bunları iki ayrı tek tıklatma olarak yorumlar. Farenizi başarıyla çift tıklatmak için bu hareketi doğallık kazanana kadar tekrarlamanız gerekebilir. Üçüncü fare hareketi sürükleme olarak adlandırılır. Bilgisayar ekranınızdaki bir nesneyi sürüklemek için nesnenin üstünde tıklatın ve nesneyi hareket ettirirken fare düğmesini basılı tutun.
Evet, bu da oluyor. Bir defa tıklıyorsunuz, edebiliyorsunuz.
Öğeyi istediğiniz konuma yerleştirdiğinizde düğmeyi serbest bırakın. Sürükleme bilgisayar ekranınızdaki hemen her öğeyi kolayca taşımanızı sağlar. Öğreneceğiniz son fare hareketi sağ tıklatmadır. Sağ tıklatma genellikle farenin sağ tarafında bulunan ikinci fare düğmesini tıklatmaktır. Sağ tıklatma kullanılabildiğinde dosya açma, silme veya yeniden adlandırma gibi ek eylemler gerçekleştirmenizi sağlayan bir menü açar. Artık fareyi öğrendiğinize göre becerilerinizi geliştirmenin tam zamanı.
XP Media Center Edition 2005 incelemesi. Hadi bakalım izleyeceğim. Her kısmını izleyemeyeceğim ama 10 dakikasını izleyeceğim. Evet. Abicim o bildirim çubuğu ne kadar hızlı geçti ya. Öyle gelip geçti ki hiçbir şey anlamadım ya.
Windows XP Media Center Edition, bir ev eğlence merkezi olarak hizmet vermek üzere tasarlanmış, Windows Media Center'ı içeren ilk Windows sürümüdür.
Evet.
Windows XP ile başlatılan zengin medya platformu hareketinin devamı olan Windows XP Media Center Edition, bilgisayarı dijital eğlence ve oyun deneyimlerini uzaktan kumanda erişim özgürlüğüyle birleştiren bir medya merkezine dönüştürmüştü. Tüketiciler Media Center adlı yeni uzaktan kumandalı bilgisayar deneyiminden canlı televizyon, kişisel video kaydı, müzik, fotoğraf, video ve DVD'lerin keyfini çıkarabiliyorlardı.
Bak ben Kürşat'a biliyor musun diye sormuştum.
Şık Media Center arayüzü, Media Center PC'de eğlence için birleşik bir ortam olarak hizmet veriyordu.
O da kalp atmıştı bana. Yorum attığını hatırlamıyorum. Ama kalp attığını hatırlıyorum.
Windows XP Media Center Edition, küçük ve alanı kısıtlı ortamlarda çalışması gereken ve bilgisayarlarını eğlence ve dijital medya için kullanmak isteyen tüketiciler için idealdir. Media Center Edition, XP Profesyonel sürümü temellidir. Bu işletim sisteminin ilk sürümü, Windows XP Media Center Edition 2002 olarak 29 Ekim 2002 tarihinde kullanıcılarla buluşmuştur. 30 Eylül 2003
Ya o zaman ona bakalım. Windows XP abi, Windows XP Media Center 2002. Abi. Aha. Bunu arıyordum. Bütün Media Center'lerin başlangıç ve kapanış sesleri. 2002-2015. XP sürümü 2004'e kadardı. 2004'ten sonra artık bir XP sürümü bulamazsınız. Aslında Windows Media Center Edition 2005 yazdığına bakmayın. Normalde 2004. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Devam ediyoruz. 2003-2005 Windows XP. 2006-2008 Windows Vista.
2009-2012 Windows 7. 2012-2013 Windows 8. 2013-2015 Windows 8.1.
Bilmirəm. Dərsə gecikmirsən sən? Bilmirəm, xəbərim yoxdur, orada olacaq.
Windows 10 2015. Windows 10'dan sonra yokmuş. Görüşürüz. Ben.